Gündem Gaziantep Haber sitesinin hazırlamış olduğu haber bültenini sunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Avukat Hasan Öztürkmen, yirmi sekiz Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde silahlanma çağrısı yapan İstanbul'un Sultangazi ilçesindeki Cebeci Camisi'nin imamı Murat Gündoğdu'nun göreve iade edilmesinin kabul edilemez olduğunu söyledi. Öztürkmen, Diyanet'in aldığı bu karar ile imamın sözlerinin meşrulaştırıldığını savundu.
AK Parti Gaziantep Milletvekili Bünyamin Bozgeyik, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, AK Parti Şehitkamil İlçe Başkanı Mehmet Yılmaz, Şehitkamil ilçesine bağlı altı kırsal mahalleyi ziyaret ettiler. Milletvekili Bünyamin Bozgeyik, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan genel seçimlerde verdikleri desteklerden dolayı mahalle sakinlerine teşekkür etti.
Sizleri ziyarete geldik. Bu ziyaretimizin asıl amacı Hacı abi yeni dönemdeki milletvekillerimiz olarak AK Parti'nin bütün milletvekili olarak sahadayız. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde ben bizlere vermiş olduğunuz, bugüne kadar AK Parti'ye vermiş olduğunuz desteği bu seçimlerde de ülkemiz için, İslam alemi için, ümmetimiz için çok önemli diye addettiğimiz, seçimden önce de defalarca bir araya gelip sebeplerini anlattığımız bu seçimlerde bize vermiş olduğunuz çok kıymetli destek, Tayyip Erdoğan'a vermiş olduğunuz destek ve bunun sonucunda da kıymetli büyüğümüz, liderimizin tekrar Cumhurbaşkanı olarak devam etmesi ve Gaziantep'te de daha önceki gibi sekiz milletvekilini çıkarmamız. Biz hasreten bu konuyla ilgili vermiş olduğunuz destek, gayretiniz ve dualarınız için sizlere şükranlarımızı arz ediyoruz.
Gaziantep Sanayi Odası, Gaziantep Vergi Dairesi Başkanlığı ve Gaziantep Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası İşbirliği'nde deprem bölgesine yönelik vergi düzenlemeleri bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Gaziantep temsilcisi Aslı Emektar, AK Parti Gaziantep İl Başkanı Murat Çetin'e hayırlı olsun dilekleriyle ziyarette bulundu. Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti Gaziantep temsilcisi, gazeteci Aslı Emektar'ı Murat Çetin ve yönetim kurulu üyeleri karşıladı.
Şahinbey Belediyesi'ne bağlı Binevler Sosyal Tesisinde minik öğrenciler kendi yaptıkları resimleri sergilediler. Binevler Sosyal Tesisinde eğitim alan ilköğretim ve ortaokul öğrencilerinden oluşan kursiyerler akrilik, karakalem, guaş, kuru ve sulu boya teknikleri ile yaptığı resimleri sergilediler.
Sayın Tahmazoğlu'na, Binevler Sosyal Tesisine çok teşekkür ediyorum. E, verdiği hizmetlerden dolayı çok memnunum. Torunumu getirdim. E, hocalarımız çok iyiler, aşırı ilgililer. Çok teşekkür ediyorum.
Afete dayanıklı binalar ve şehirler için tasarım kültürünün oluşması amacıyla Mimarlık Araştırmaları Derneği'nin çalışmalarına destek veren Sanko Holding, afetlere karşı dirençli şehirler için Fikir Maratonu'nun başarılı projelerini ödüllendirecek.
Şehitkamil Belediyesi tarafından Şehitkamil Sanat Merkezi'nde Yaz Sanat Akademisi etkinlikleri çerçevesinde açılan gitar, piyano ve keman kursuna katılan kursiyerler, sertifikalarını düzenlenen törenle aldı. Sertifika töreni öncesi, kursiyerler tarafından kurulan Şehitkamil Sanat Merkezi Çocuk Orkestrası ilk konserini düzenledi.
Eğitime, sanata, kültüre, bilime dair ne varsa imkanları seferber ediyoruz. Bu bizim
Bal Eğitim Kurumları öğrencileri iki bin yirmi üç Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçlarının açıklanmasıyla başarılarını ispatladı. Zorlu geçen iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç sınav hazırlık sürecinde yaklaşık bir yıllık emeğin karşılığının alındığını belirten Bal Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Coşkun yaptığı açıklamada, öğrencilerimizden kırk beşi tıp fakültelerini, on dokuzu diş hekimliği fakültelerini, on beşi hukuk fakültelerini, otuz ikisi mühendislik fakültelerini, beşi veterinerlik fakültelerini, otuzu eğitim fakültelerini, otuz yedisi diğer sağlık fakültelerini ve on dokuzunun da farklı fakülteleri kazanarak büyük bir başarıya imza attıklarını belirtti. Sanko Üniversitesi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Duygu Alime Almalı, Polikistik Over Sendromunda, yaşam tarzı değişikliğinin önemli olduğunu söyledi. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.